Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. beş Mayıs Perşembe. Evet, e, gece İzmir koşularımız var. Bugün için sevgili dostlar İzmir'i yayınlamıştım. Şimdi vakit bulabildim. İzmir koşularımıza geçelim. İzmir'de dokuz koşulu bir programımız var. Burada da iki altınımız olacak. İnşallah dilediğim sonuca ulaşırız. Herkese bol şanslar diliyorum. Evet, birinci koşu saatlerimiz on yedi on beşi gösterdiğinde bir maiden koşu üç yaş Arapların bin yüz metre kumda mücadele verecek on bir safkanımız yer alıyor. Evet, riske değer olduğunu düşündüğüm iki koşusunda da gayet başarılı bir ikincilik çıkarttı. Ee, son koşusunda da güzel bir ikincilik. Ee, ben on bir nolu Kumru Altay Barış Kurdu'yla tekrar, e, buluştu. İkinci kez buluştu. Ben on bir nolu Kumru Altay riske değecek bir banko olarak düşünüyorum. Birinci altılı ganyanımızda bank olarak bırakacağım. Arkasına aynı koşusunda bir üçüncülük elde etti. E, Alaaddin Küründük'le ikinci kez buluşan, e, Çağdaş Alaçat. E, bunu da arkasına ikincilik şansına değerlendirebiliriz. Ve de burada bir tane sürpriz isim söyleyeceğim. E, o da sekiz nolu safkan Aksu Nehir. Sevgili dostlar, bu safkana dikkat. İlk çim yarışında bayağı beğendim. Tekrar izledim. dokuz metre çiminde şartlı biri. Güzel bir üçüncü çıkarttı. E, Mert Uyar'la Aprant arkadaşımız da bir ikincilik şansına sahip olduğunu düşündüğüm safkanlardan biri. on bir Bankom arkası üç ve sekizi, e, arkasına bağlayıp bir ikili deneyebiliriz. Evet, ikinci koşumuza geçelim. Handikap on beş bir mücadele dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre çimde mücadelesini izleyeceğiz. on iki safkanımız yer alacak. Burada evet, koşuya şöyle bakıldığı zaman, e, birbirlerine iyi koşular çıkartan, birbirlerini defalarca geçip ikincilikte kalan safkanların mücadelesini, e, izleyeceğiz. Burada, e, gözüme benim pişkin kız sevgili olsa Aya Bakan orijini Ali Yıldız'la ilk defa buluştu. Sürpriz bir isimle başlayacağım. on bir nolu pişkin kız benim ilk tercihim olacak. E, bunu üstüne basarak sizlere önereceğim. E, tabii ki yazıp yazmamak sizin elinizde. İkinci atım beş nolu Cezmican. Mertcan Çelik de yaptığı son koşusunda şart dörtte bin sekiz yüze gerçekten çok etkili geldi. Ama Boraks'ın kazandığı o koşuda güzel bir tatminkar bir ikinci çıkardı Mertcan Çelik'le. Ee, ben yani Boraks o zaman çok çok sürdürek favoriydi. Etkili bir koşu çıkartmıştı. beşi de Cezmican'ın da, e, etkili bir koşu, e, çıkarmasını bekliyorum. İkinci şansı tercihim. Sonradan da bir nolu, e, İstanbul Muhafızı Erhan Aktuğ'la burada, e, etkili koşmasını bekliyorum. Yaptığı son iki çim yarışı, e, hem bin dokuz yüzde hem iki binde bin dokuz yüz son koşusunu kazandı. iki binde de tatminkar ve ikincilik elde etti. E, boyunla Gubaz'ın hemen arkasında kalmıştı. E, İstanbul Muhafızı Alperen Oluk'la. Şimdi Erhan Aktuğ'la buluşan bir nolu İstanbul Muhafızı'nda göz ardı etmeyeceğiz.
Evet, üçüncü koşumuz şartlı beş. dört yaşlı Arapların iki bin yüz metre kumda mücadelesini izleyeceğiz. dokuz safkanımız yer alıyor. yedi plase ve birinci üçlü ganyanımız da burada start alacak. Evet, bakıldığında ben e, iki safkan yeterli gördüm. Onlar kimler sevgili dostlar? Yani gruba bakıldığında ağırlığını koyacaktır. E, ben sonlarda etkili geleceğini düşündüğüm, artık o özveri birinci bir iki adım daha yaklaştığını düşündüğüm bir sürpriz isim. Ya bugün için geri planda kalacağını düşünüyorum. Muhammed Mirbilgin'le ilk defa buluşan Altınoğlu Sembol Tay sevgili dostlar, benim ilk tercihim olacak. İkinci atımda sekiz nolu e, safkanın Mertcan Çelik'le, o da e, ilk defa buluştu. Yaptığı iki koşusunda da İzmir pistinde hem bin dokuz yüzü hem bin altı yüzü kısa vade altıyı e, etkili koşu çıkartarak pistten güzel ikincilikler çıkartan sekizde ben es geçmeyeceğim. Yani burada benim tercihim altı ve sekiz. Ben bir iki adım önde tutuyorum. Tabii ki sizin de videomun her zaman başında dile getirdiğim gibi sizin de tuttuğunuz safkanlar varsa değerlendirme unutmayalım sevgili dostlar. Tabii ben altı sekiz geçtim. Burada yedi nolu safkanın Mehmet Kaya'yla olsun, iki nolu e, Bubo. Yani bunlar da yazılacak safkanlar ama ben altı sekiz biliyorsunuz e, ben illaki verdiğim zaman üç yüz dört yüz liralık bir kupon vermiyorum sevgili dostlar. Cazip, yani yatırabileceğimiz bütçede bir kupon veriyorum. Kalkıp ben burada benim tuttuğum safkanlar altı ile sekiz varken kalkıp sizlere de yediyi de yazın arkadaşlar, ikiyi de yazın, o olmazsa bu olur, şu olmazsa şu gelir. iki numara mesela atıyorum, altı numara riske de riskli bir banko olarak öneriyorum. Kazanmasını bekliyorum ama rakip hanesinde say babam say. Yani üç yüz dört yüz liralık bir kupon kesinlikle ben e, bugüne kadar önerdiğimi de düşünmüyorum. Öyle bir şey de yapmıyorum sevgili dostlar. E, tabii ki sizin de tuttuğunuz safkanlar varsa ilave yapmanızı isterim. Benim tuttuğum altı ve sekiz olarak değerlendireceğim. O da benim fikrim. Gelir gelmez bu ayrı bir konu. Çünkü ilave yapıp e, bulan çok arkadaşlarımız oldu sevgili dostlar. Mutlaka değerlendirelim. Evet, dördüncü koşu ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağı on safkanımız yer alacak. Bir ekürümüz var, iki ile Altınoğlu safkanlar ekürü bin dokuz yüz metre çimde mücadelesini izleyeceğiz. Evet, ikinci altılı ganyanımız gerçekten e, yani zor bir koşu, karışık bir koşu. E, yani neredeyse hangi safkanı çıkartırsanız onun geleceği gibi bir koşu. Tabii ki burada safkan ayıklayacağız. E, benim ilk tercihim iki nolu Yahya Han. Yaptığı üç koşusunda da çimde muntazam e, koşarak iki binde kısa vade altıdaki bir mücadelesi vardı. Onu ben bayıldım. Trevi Fountain'ın o zaman kazandığı o koşuda Mertcan Çelik'le güzel bir ikincilik elde etti. Şimdi Mustafa Çiçek'le e, etkili koşmasını bekledim e, safkanlardan biri.
E, tekrar Mustafa'yla e, devam ediyorlar. iki nolu Yahya benim ilk tercihim olacak. İkinci atım e, bir nolu safkanım Bekir Mert Mırık'la. O da yaptığı son çim yarışını iyi bir koşu çıkartarak bin yedi yüz handikap on yedi kazanma başarısı göster. Yahya Kafkas, Kafkas Bey e, olsun, Yahya Ekürüsü olsun, e, Kenan e, Kaneko'nun oğlu olsun, Kriminal olsun. Yani bu safkanlar tekrar beraber koşacak. Onlara geçme başarısı göstermişti. Yine geçebilecek kalibreye sahip biri de es geçmeyeceğiz sevgili dostlar. Sonra beş nolu Kara Mehmet mutlaka ve mutlaka değerlendireceğiz. Kuponumuzda olmazsa olmazlardan. Yeni nolu e, safkanımız e, enteresan bir koşu gelecektir. Ve de dokuz nolu safkanımıza kadar yazmamız burada doğru olacağını düşünüyorum. iki, bir, beş, yedi ve dokuz nolu safkanlar benim tercihim olacak bu koşuda. Evet, beşinci koşu ikinci beşlik ayımızda burada start alacak. on safkanımız yer alıyor. bin yüz metre kumda üç yaşlı Arapların bir maiden mücadelesini izleyeceğiz. üç ve dokuz nolu safkanlar ekür olarak e, piste çıkacaklar. E, yarış hayatına üç nolu safkanımız burada e, derinden e, ilk defa mücadele içerisinde olacak. E, gerçekten e, iyi bir koşu bizleri bekliyor. Benim burada ilk tercihim şartlı bir de bin metre e, kumunda e, Memolita. E, o da Mehmet Gönültaş'la start almıştı. Yiğit Şef'le de e, o zaman beraber koşmuşlar. Yiğit Şef'i de geri planda bırakmıştı. Yani ben Mustafa Çiçek'le artık e, kazanmasını bekliyorum. İkinci yarışında Mardin'e veda etmesini bekliyorum. Benim e, bugün için banko adayım olacak sevgili dostlar. E, tabii ki arkasına e, bağlayacağımız safkanlar belli. E, burada ilk yarışında güzel bir ikincilik çıkartan çimde şartlı bir de dokuz metre çiminde o da Hüsnü Topsakal'la mücadele vermişti apranti arkadaşımız da. Tek oranla devam dediler. sekiz arkasına bağlayız. Bağlayabiliriz ve de Altınoğlu Yiğit Şef diyeceğiz. Barış Kurdu'yla etkili bir koşu yine çıkartacaktır. dört bankom arkası sekiz ve altı ikili için önereceğim safkanlar olacak. Evet, altıncı koşu birinci altılı ganyanımızın son ayağı dörtlü ganyanımız da burada start alacak. Kısa vadeli altı bir mücadele, dişilere mahsus bir koşu. üç yaşlı İngilizlerin bin yedi yüz metre çimde mücadele verecek dokuz safkanımız yer alıyor. Evet, e, şimdi bir nolu e, Ayur Namat sevgili dostlar. E, burada dokuz nolu safkanımıza beraber koştu geçti. dört nolu safkanımızla beraber koştu geçti. E, onları geri kalan safkanlarla ilk defa koşacak. E, ben ilk tercihim Muhammed Mirbilgin'le, hem atı da çok iyi tanıyor. üç koşusunda beraber start aldılar. E, ikisini kazandı. Yarış hayatına e, kumda şartlı biri bin iki yüze etkili koşarak kazandı. E, sonra çime çıktı. Çimde de ilk yarışında bin üç yüzü kazandı. Şimdi mesafe uzadı. E, ben yine etkili koşacaktı. Tabii ki Hırçın dostum bu mesafe çok etkili koşan bir safkanımız. Yani büyük ihtimalle Sudre favori çıkacaktır. E, bin yedi yüzlere bir grup üçte güzel bir ikinciliğe sahip olan e, grubun çok çok kaliteli bir safkanı iki nolu Hırçın dostum. Ama ben bir nolu safkanımızda ayırmayacağım bu koşuda. iki ve bir benim tercihim olacak altıncı koşuda. Evet, yedinci koşu kısa vade sekiz. İkinci üçlü ganyanımız da burada start alacak. üç yaşlı İngilizlerin bin yedi yüz metre çimdeki mücadelesini izleyeceğiz. Zevkli bir mücadele yine bizleri bekliyor. Hemen hemen tüm safkanlar beraber koşacaklar burada. Evet, İzmir pistinde üst üste e, handikap on beş ve kısa vade altıyı kazanarak e, bu koşuda yine boy gösterecek. Mertcan Çelik'le iyi bir uyum yakaladılar. Altınoğlu oğlum e, Utku benim e, yine önde tuttuğum bir safkan. Bir nolu Piko Piko ve de beş nolu safkanımız bu koşu için yeterli olacağını düşünüyorum. altı, bir ve beş benim tercihim olacak bu koşuda. Evet, sekizinci koşu şartlı beş bir mücadele bizleri bekliyor. dört ve yukarı Arapların bin altı yüz metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. dokuz safkanımız yer alacak sevgili dostlar burada. Şartlı beş bir mücadele, dört ve yukarı Arapların bin altı yüz metre kumda. Ee, evet, e, bilinen güç ve kalitesinde, e, yani buradaki tüm safkanlar gerçekten etkili koşular çıkartan safkanların bir arada olduğu bir koşu. E, Mehmet Kaya ile benim dokuz nolu Mehtar. Bir iki adım önde tutuyorum. İlk tercihim. İkinci atım Altınoğlu Derviş Bey. Mutlaka değerlendireceğiz. Üç nolu Naldoken Bey Cemal Paso'yla. Bir nolu Atik Soylu. Kuponlarımız olmazsa olmazlardan biri. Ve de yedi nolu e, Peköz Erhan Aktuğ'la etkili koşmasını beklediğim son şanslı safkanım. dokuz altı üç bir ve yedi nolu safkanları ayırmadan kuponumda şans vereceğim. Evet, dokuzuncu koşumuz ikinci altılı ganyanımızın da son ayağı handikap on yedi bir mücadeleyle start alacak. bin dokuz yüz metre kumda dört ve yukarı İngilizlerin mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, ben burada orijinal tarafındayım. İlk tercih yapacağım safkanlardan biri. elli üç günlük aradan sonra Onur Yıldız'la ilk defa buluştu. Bomboş güle değerlendirecek. sekiz ilk tercihim. İkinci atım bir nolu Tekdalaş. Sevgili dostlar, o da iki yüz altmış bir günlük bir arası var ama çalışmaları gerçekten muntazam. Ali Yıldız'da bir bomba patlatabilir. Dikkat. Sonradan dört nolu Blikit.
yedi nolu safkanımız mutlaka değerlendireceğiz. Sonları etkili gelecektir. Ve de iki nolu Neos diyerek burada da beş safkan yeterli olduğunu düşünüyorum. Sıralama sekiz, bir, dört, yedi ve iki nolu safkanlar benim bu koşu için tercih yapacağım safkanlar olacak sevgili dostlar. Evet, Bursa'ya aktaracağım. İzmir şablonu da buydu. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.